Sabaha kadar eğlence. Çakkıdı çakkıdı. Su gibisin, su gibisin. Siktir. Şunu verebilir misiniz? Seni, pardon. Eğlence başlasın. Aha, polisler vallahi kilitliyordu. Ucuz yırttılar.
3, 2, 1.
Motorla Vlog kanalından herkese selamlar arkadaşlar. 2023'ün son videosundan bütün izleyenlerime, takipçilerime buradan merhaba diyorum. Buyurun. Rica ederim. İyi seneler. Arkadaşlar biliyorsunuz ben 2023 yılında motorculuğa başladım. 2023 Mart ayında ilk motorumu aldım. Aynı zamanda 2023 Ağustos ayında YouTube'a ilk videomu attım. Dolayısıyla 2023 benim için çok farklı, renkli, heyecanlı geçti. Eğlenceli geçti. Umarım herkes için de eğlenceli geçmiştir. Açıkçası kendim için mükemmel bir yılı geride bıraktım. O O yüzden çok renkli, heyecanlı, farklı bir yıl olduğu için, benim için önemli bir yıl olduğu için 2023 yılının son videosu da aynı derecede güzel ve özenli bir video olsun istedim. Diğerlerine de tabii özeniyorum ama bu daha da güzel olsun istedim. Dolayısıyla Nişantaşı'ndan başlattım videomu. Bu gece İstanbul'un gece hayatını sizlerle paylaşacağım. Bir motorcu gözüyle paylaşacağım. İstanbul'un tüm canlı sokaklarını, en güzel sokaklarını gezeceğim. Size de bir motorcu gözüyle paylaşacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz İstanbul gece hayatı zaten malum efsane. Ama bugün yılbaşı, yılbaşı gecesi, yılbaşı gecesi partileri, sokak partileri, her yerde parti var arkadaşlar. O partileri sizlere izleteceğim. Kendi gözümle, bir motorcu gözüyle göstereceğim. Umarım herkese keyifli bir video olur. Herkes için keyifli bir video olur. Herkes izlemekten keyif alır. Akşama kadar yattım, enerji topladım. Bu gece İstanbul benden korksun. Başka bir şey demiyorum. Kral geliyor, çekilin. Arkadaşlar 2024 yılı sizin sevdiklerinizin, ailenizin mutlu, huzurlu, bol kazançlı bir yıl olur inşallah. Çok güzel başlangıçlar olur. Bundan sonraki yıllarda aynı şekilde, aynı güzellikte devam eder inşallah. Aynı zamanda ulusumuz için de mükemmel yılların başlangıcı olan bir yıl olur inşallah. Şimdi İstanbul gece hayatı videomuz başladı arkadaşlar. İstanbul gece hayatı videomuz başladı arkadaşlar. Show Times. Hızlı bir giriş yapıyoruz. Evet, pardon kızlar, ben geldim. Yol ver. Yol ver de ya, yol ver. Pardon. Buyurun. Rica ederim. İyi yıllar.
Buyurun buyurun buyurun. Evet, ortamı görüyorsunuz arkadaşlar. Daha saat erken, 9:54, 10 deyin. Benim saatim geri, her zaman geri biliyorsunuz. Saatimi ayarlamaya üşenen bir insanım. Dolayısıyla 10 diyebiliriz. Ama gördüğünüz gibi ortam cıvıl cıvıl, ana baba günü. Arkadaşlar, millet daha eğlenmeye başlamamış. Eğlenmeye hazırlanıyorlar. Yani buralar kopacak. Bu videonun sonunu izlemeyen pişman olacak arkadaşlar, demedi demeyin. Ben başka bir şey söylemiyorum. Pardon, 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 pardon. İyi yıllar, pardon. Ne diyor? Hoppa. Buyurun. Welcome to Taksim. Merhaba Taksim, ben geldim. Bu gece biraz işim var sende. Pardon kızlar, iyi yıllar. Pardon, pardon. Hoppa. Oo, süper abla. Süper abla diyoruz bunlara. Hak ediyorlar. Merhaba, merhaba, pardon, pardon, pardon. Kaldık lan burada. Ortamı görüyorsunuz arkadaşlar. Ana baba günü. Yanıyor ortam. Geç.
Please, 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 please. Pardon, pardon. Evet, kopuyoruz. Kopmaya başladık arkadaşlar. Yeni yeni açılıyor.
Oğlum ben sana dedim.
Wow. İnsanları görüyorsunuz arkadaşlar. Her yer kilit. Kaçırmasalar bari biz. Dayı geç dayı. Allah izin verirsen bir daha geçemez. Kilit oldu, kaldık. Arkadaşlar, İstiklal'i sel vurdu. Selde kaldık. İnsan seli ama. Bildiğiniz sellerden değil, insan seli. Pardon. Ayağına bastık. Pardon. Pardon, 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 pardon. Pardon. Eğlence başlasın. Aha, polisler vallahi kilitliyordu. <laughs> Ucuz yırttım ha. S**lardı. Vallahi hepsi gıcık oldu bana. Bir daha oradan geçersem amarlar vallahi. Bir daha oradan hayatta geçmem, ceza yazarlar. Ama oradan ben o sokaktan ben bir daha geçersem beni alırlar arkadaş. Acımazlar şey. Hayatta acımazlar. Hak ettim canım onu ben. Polislerde sorun yok. Onlar bizim güvenliğimiz için çalışıyorlar. Emek veriyorlar. Saygımız sonsuz. Sorun bende. Öyle artistlik yaparak çıktım sokaktan.
Aa, Cihangir de güzel olmuş be. Değil mi? Vallahi güzel olmuş. İyi olmuş. Tam benlik olmuş. Ama biraz ortamlar açılmamış. Sen manken misin abla? Manken olabilirsin. Değilsen de senin için bir seçenek. Çok güzel olmuş ya. Ama burada ortam daha başlamamış. Burası için ortam daha erken galiba. İlerleyen saatlerde başlar. Wow. Harikaydı. Mükemmeldi. Kalp atıyorum. Tek kalp. Size her yeri göstereceğim arkadaşlar. İlk önce hangi sokakta ne var, neresi daha çok, neresi kalabalık, neresi sakin, neresi daha güzel, her yeri göstereceğim. En sonda biz kendi Beleş Kulüp sokağımıza geçeceğiz. Orada arkadaşlarla eğleneceğiz arkadaşlar. Bugün bizim günümüz. Daha saat erken. Dolayısıyla bu kadar erken olduğu için ilk önce ortamları size göstermek istedim. 2023'ün son videosu harika bir video olsun istedim. Siz de bunları yaşayın istedim. Gelemeyenler, göremeyenler olursa görsün, yaşasın istedim. Şuradan kaçalım. Ondan sonra da benim zamanım, eğlence, hoppa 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 çuppa hoppa çuppa takılacağız. Buradan var mı abim ileriye? Heh.
Alırlar mı? Almayabilirler.
Şey, karşı sokağa geçmiyor mu?
Verirler, verirler.
Heh, tamam o zaman. Tamam, hayırlı olsun abi, kolay gelsin. Hayırlı görevler, pardon. Abimler sağ olsun geç dedi. Buraların kralları onlar. Geçme deseydi geçmezdik. Onlar Kurtlar Vadisi çekmeye gidiyor arkadaşlar. Siyah parka, beyaz kaşkol. Operasyon var.
Ne güzel gidiyorsun be, sessiz sessiz. Aa, karşıya. Karşıya yok mu abi? Karşıya geçemiyor muyuz? Şu sokaktan aşağı akamıyor muyuz?
Sokaktan çık, çık da başka sokaktan çık.
Ha, şuradan çıkabiliyor muyuz? Tamam. Sağ olasın abi. Abim abim ya. Tam abim kral ya. Abim benim öz abim. Canım abim. Polis abim. Buyurun. Please. Pardon. Geçebilir miyim abi? Hayırlı görevler. Hayırlı görevler abim. Kral abilerim. Yalnız bir daha buradan geçersem beni <laughs> Onlar da iyi niyetli bir yere kadar yani derler. Şunu verebilir misiniz? Aynanın şurası. Zaten bu kırıldı, bu da kırılacak. Teşekkür ederim. Aynayı çarptım arkadaşlar. Sağ olsun abla verdi. Yoksa bırakacaktım orada mecburen. Çünkü çok sıkışık. Çok dardı gördüğünüz gibi. İnip alma şansım yoktu. Arkadaşlar, ortamları gördünüz. Her yeri gördünüz. Güzel bir video oldu. Size her yeri gösterdim. Şimdi artık motoru park etme zamanı. Arkadaşların yanına gitme zamanı. Daha doğrusu ben erken geldim. Onlar daha gelmedi. Motoru güzel bir yere park edeyim. Ondan sonra onları bekleyeyim. Onlar da geldikten sonra kopmaya, eğlenmeye başlayacağız arkadaşlar. Artık bizim saatlerimiz başlıyor. Sabaha kadar eğlence. Çakkıdı çakkıdı. Su gibisin, su gibisin, su gibisin.
Arkadaşlar bizim eğleneceğimiz sokak şurası. Beleş Kulüp. Sokağımızın adı Beleş Kulüp. Beleş Kulüp'e park edeceğiz. Ve eğlence başlayacak. Hemen şuraya park edeyim. Dur bakalım sokakta yer var mı? Yoksa şuraya bir yere park edeceğiz. Yok ya, sokağa park edemeyiz. Şuraya bir yere park edeyim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bugünlük bu kadar olsun. Ben motoru şuraya park edeyim. Ondan sonra sabaha kadar eğlence. Burası güzel. Motoru buraya park ederiz. Orada da takılırız. Şimdi arkadaşları bekleyeceğim. Yine de sokak partimizden görüntüler çekip videonun sonuna eklerim arkadaşlar. O anları da sizinle paylaşırız. Arkadaşlar tekrardan herkese iyi yıllar, yeni yıllar. Yeni yılda herkese sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Bana da bol para getirsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
ايش بك ورا انت على الشبكة؟ هاك الشبكة.